Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere İzmir'den seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Hayati Bey var. Kendileri bu bölgede gıda sektöründe faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Ürün ürün grupları neler kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız Seda Hanım?
Bizler deyiz Hayati Bey, çok teşekkür ediyorum. Öncesinde biraz sizleri tanımak istiyoruz. Ne kadar zamandır bu sektördesiniz? Bu sektöre atılım nasıl oldu? Serüven nasıl başladı?
Ee, biz yaklaşık iki buçuk aydır bu işletmeyi devraldık. Öncesinde yirmi sekiz yıllık bir geçmişi var işletmenin. Aynı düzenleri bozmadan biraz daha yenilikçi akıllarla işimizi yapmaya çalışıyoruz. Hamburger, tost üzerine İzmir'in en sevdiği malzemeler bence. Pratik yiyecekler, insanlara zaman kazandıran fakat güzel lezzetler. Biz de bunları hijyenik bir şekilde insanlara sunmaya çalışıyoruz.
Aslında İzmir bölgesinde geçmişi olan bir işletme burası ve sizler burayı henüz iki buçuk aydır devraldınız ve sizlerin işletmeciliği, e, altında iki aydır devam ediyor burası.
Evet. Devam ediyor.
Şimdi zaten önümüzde sizler de ekranlarınızda görüyorsunuz ki vazgeçemediğimiz ve günlük hayatta çok tükettiğimiz iki muhteşem lezzet var. Nedir bu? Tost ve hamburger.
Evet.
E, öncelikle hamburgerlerden başlamak istiyorum ben. E, şimdi tabii ki de eminim bin bir çeşidi vardır belki ya da tek bir çeşidi vardır.
Kesinlikle. Tabii.
İşin sırrı da olabilir.
Evet.
E, bunları tabii söylemek istemezseniz anlarız ama, e, genel anlamıyla hamburger alanında, e, ürün yelpazemiz neler, neler yapıyoruz?
Şöyle. Biz şimdi e, hamburgeri iki çeşit e, olarak sunuma hazırlıyoruz. Özel etle e, başlıyoruz. İçerisine sosunu ilave ediyoruz. Güzel yoğuruyoruz. Daha sonra da dondurduktan sonra sunuma hazır şekilde pişirecek şekilde bırakıyoruz. Müşteri talep ettiği takdirde de sunumunu yapıyoruz.
Burada
İçerisine konulan malzemeler genelde e, klasik e, malzemeler. E, karamelize soğan giriyor içerisine etten hariç. E, marul tabii ki olmazsa olmaz, domatesimiz ve genelde sunumlar cheddar peynirle oluyor. Bazen insanlar sos tercih ediyor. Sosları da ilave ediyoruz.
aslında tam anlamıyla klasik bir hamburger diyebiliriz.
Evet.
E, bunun yanı sıra burada dikkat çeken bir özellik daha var ki, e, karamelize soğana kadar aslında bunu sizin yapıyor olmanız değil mi?
Evet. Evet, bunu işletme sahibinin yapması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben bu işe girdiğimde bunları yapamazsam ben ben olamam dedim ve hepsini teker teker öğrendim. Bir önceki işletme sahibinden. Sağ olsun onlar da bana bu konuda çok yardımcı oldular. Yani bu nasıl yapılıyorsa o şekilde yapmaya devam ediyoruz. Onlarda da benim şansım gastronomiyle ilgilenen bir e, ebeveyn olması. E, bu şekilde e, bu hale getirmişler ve biz de devam ediyoruz.
Evet.
Çok titiz davranıyoruz bu konuda.
Genel anlamıyla aslında içerisindeki etken maddeler el yapımıyla sunuluyor. Çok fazla hazır ürün kullanılmıyor yani baktığınızda.
Evet.
Ve meşhur olan Ayvalık tostumuz var önümüzde hamburger dışında. Ee, Ayvalık tostumuzda neler var peki İzmir'e özgü olan?
Ayvalık tostu aslında biliyorsunuz Ayvalık'a özel bir şey ama İzmirliler, ben de İzmirli değilim aslında. İzmirliler Ayvalık tostunu çok seviyorlar. Belki pratik bir ürün, e, hazırlanışı çok çabuk, insanların önüne sıcacık gidiyor. İşte tercih sebebi olabilir. İşte sucuk, sosis vesaire, e, içi, içeriği çok belli olan bir ürün. Ama demin de söylediğim gibi pratik olduğu için belki tercih. Biz de pişirmeyi çok seviyoruz çünkü çok çabuk hazırlanıp sunuma gidiyor. Ee, güzel bir ürün çıkıyor ortaya.
Genel anlamıyla aslında işletmede hamburgerden tutun ki Ayvalık tostuna kadar, e, pratik tüketilebilecek olan ürünler çıkıyor ki zaman aslında günlük hayatımızda bizim için çok öne-, önemli zaman kavramı.
Evet. Kesinlikle. Aynen.
E, bu koşuşturma arasında da tostunuzu, hamburgerinizi, e, alıp tüketebiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Dikkatimi çeken noktalardan biri daha var ki o da şu, e, el yapımı limonata ve el yapımı ayran, açık ayran.
Ayran. Evet. Yapıyoruz.
E, bunlar da hiçbir şekilde hani tabii tercih edenlere belki paket sunuyorsunuzdur ama sizler kendiniz yapıyorsunuz.
Tabii ki. Evet, bunları da e, gene formül üzeri, yani otuz yıllık emeğin karşılığı formüller üzeri yapıyoruz. E, basit bir şeymiş gibi ayrandan ne olur demiyoruz. Biz gramı gramına yapmaya çalışıyoruz. Çünkü bugüne kadar öyle gelmiş. İnsanlar o tadı öyle aramışlar. Biz de o sunumu o şekilde yapıyoruz. Ee, başarılı bir şekilde de gidiyor bu işler.
Peki işletmenizin kullanmış olduğu bir sosyal medya hesabı varsa Hayati Bey adını izleyenlerimiz için söyleyelim. Onlar da sizleri incelesinler.
Tabii ki. NURİ'NİN yeri e, Instagram hesabı ve WhatsApp hesabı olarak e, hala işlerlikli. E, oradan da bizi günlük takip edebilirler. E, biz de günlük zaten e, oraya bir bakıyoruz. Müşterilerimiz ne alemde, bizi beğenmeye devam ediyorlar mı yoksa bir hatamız var, oradan görüyoruz. E, tabii e, diğer medya mecralarında da varız, olmaya da çalışıyoruz. E, yani bizi tercih eden insanlara daha iyi hizmet vermek tek amacımız.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz size.
Biz teşekkür ederiz. Size de zahmet oldu, ayağımıza geldiniz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Sizlerin de eğer e, tatil amaçlı olabilir, gezmek, görmek amaçlı olabilir, e, İzmir'in Narlıdere bölgesinde yolunuz düşerse e, mutlaka işte hamburgerin olsun ya da Ayvalık tostun olsun tadına bakın diyoruz. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna İzmir'de devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.